Yatırımcıların e, gözünden anladığını söyledi bunu. Şimdi Selçuk Geçer var, ekonomist karşımda. Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, e, elektrikte biz geri e, bir zamların geri alınmasını bekliyorduk, biraz indirim bekliyorduk ama hiçbir şey gelmedi. Gele gele anca şikayet geldi. Az önce siyaset bilimci konuklarım vardı. Evren Balta çok güzel bir paketten bahsetti. Dedi ki hep aynı paketi aslında önümüze koyuyor iktidar dedi. Bir, geçmiş dönem performanslarına atıf yapıyor. İkincisi, küresel sorunlara dikkat çekiyor. Yani bu sadece bizim sorunumuz değil, bu sorunu dünya yaşıyor diyor. E, ve e, buna ses çıkaran muhalefeti kriminalize ediyor dedi. Bir de alt sınıflara ya biz size yardım getirmeye devam edeceğiz diyor. Yani aslında pakette hep aynı şeyler var dedi. Siz ne düşündünüz acaba Sayın Bakan'ın e, bir indirim haberiyle karşımıza geçmemesi konusunda?
Enerji Bakanı'ndan bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet.
Sayın Dön. Ee,
Evet, Sayın Nebati'ye birazdan geçeceğiz.
<laughs> Peki. Ee, siz neden böyle bir beklenti onu anladım ben öncelikle.
E, ben çok özür dilerim, sesiniz gitti.
Şu anda geliyor mu sesim acaba?
Heh, şimdi geliyor, evet.
Siz niye böyle bir beklenti içine girdiniz? Niye indirim beklentisi içerisine girdiniz? Onu anlamakta güçlük.
Yani umut dünyası <laughs> Selçuk Bey, <laughs> umut dünyası.
Evet. Umut fakirin değil mi?
Evet, ekmeğidir, aynen öyle. E, siz, yani şöyle aslında bu sorunun bir cevabı var bende. Çünkü seçimlere bu kadar kısa bir zaman kalmışken, elektrik faturaları bu kadar camlara asılıyorken, bu kadar e, iktidarın artık performansını e, bu kadar e, düşük olduğunu görünür hale getirmişken bir nebze de olsa bir şey yapılır diye bekliyordum. Ee, en azından kendisini kurtarmak için ama yapılamadı. Yapılmadı.
Ya şu yapılması çok mümkün değil zaten.
Hı.
Çok mümkün derken e, niye arttırdın sorusunu da sormak lazım. Şimdi bugün indirim yapıldı diyelim. Peki o zaman niye arttırıyorsun sen bunu? Yani dün niye arttırdın, bugün niye indiriyorsun? E, dünkü faturalar ne olacak? Bunu da konuşmamız lazım o zaman. Yani eğer ki indirim yapılırsa indirimin yanında iptallerin de olmasını bekleyecekti insanlar haklı olarak. Düşünsenize faturanız bir anda dörde katlamış. O dörde katlanan faturayı ödemenizi bekleyen bir iktidar ya da şirketler var. Dolayısıyla o faturayı ödemediğiniz zaman elektriğinizi kesecekler. Ama öbür ay, bir sonraki ay diyecekler ki işte dörtte bir oranında tekrar indirim yapıyoruz. Ya da işte yüzde yüz oranında tekrar indirim yapıyoruz. Ama burada bir önceki ayın faturası hala durmaya devam ediyor. Onunla ilgili herhangi bir adım atılmış değil. Bu eleştirilecekti bir yandan. Bir yandan da Şu anda ballı kaymaklı müteahhitlerin sahip olduğu bu enerji dağıtım şirketlerinde mümkün olduğunca çok para kazanılma derdi var. Yani e, bunlar ne kadar yüksek fiyatla, ne kadar karlı bir şekilde satarlarsa, ne kadar az yatırım yaparlarsa gördüğüm kadarıyla keselerini o kadar dolduracaklar. Onun için de e, Bakan Dönmez siyaseten işte biraz işte biz bu işte uğraşıyoruz havası verebilmek adına en azından. Ki son açıklaması da şu değildi, yani biz indirim için konuşacağız değil. Bu, bunun üzerine değerlendirme yapacağız. Yani indirim yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bir değerlendirme yapacağız, bakacağız.
Evet.
E, ne kadar zaman yapacaksınız bu değerlendirmeyi? Yani bir yıl mı yapacaksınız, üç ay mı yapacaksınız, on gün sonra bitecek mi bu değerlendirme bilmiyoruz. Yani her zaman olduğu gibi işte biz e, biraz oyalayalım, bu, bu işin üzerine kapatalım, unutturalım insanlara. Nasıl olsa bir ay iki ay içerisinde insanlar alışırlar. O saatten sonra da sorun kalmaz bakış açısı bu. Ben bunu bekliyordum zaten, çok net söyleyeyim. Yani bir indirim gelmesini beklemiyordum.
Anladım.
Bir indirim gelmesini eleştirmeye devam edecektim. O zaman niye bu bildirimlerini yaptınız diye soracaktık, değil mi? Yani indirim yapıyorsunuz da bu bildirimleri niye yaptınız diye sormamız gerekecekti.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla bir indirim beklentim yoktu benim. Beklediğimiz şekilde sonuçlandı. Klasik her zamanki yöntemle. İşte siz suçlusunuz, elektrik faturalarından şikayetçisiniz, halkı kışkırtıyorsunuz, insanları kışkırtıyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da herhalde Sayın Kılıçdaroğlu'na söylüyor. Ben elektrik faturalarımı veremeyeceğim.
Evet, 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 evet.
Ee, çok
Halkı kışkırtmaya yönelik adımlara tanıklık ediyoruz dedi. Zaten stüdyomuzda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay var. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu bireysel eylemini e, kendisiyle de konuşacağız. Ee, peki Selçuk Bey.
ben bu arada bir şey söyleyebilir miyim müsaade ederseniz?
Tabii, tabii buyurun.
Ee, ben bu kışkırtmayı sonuna kadar <laughs> destekliyorum. Ee, evet tabii ki yani e, zaten olması gerekeni söylüyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Siyaset değil mesele bakın burada. Bir vatandaş olarak ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuştuğunu düşünüyorum. Ben de bir vatandaş olarak konuşuyorum. Yani madem Türkiye'de enflasyon yok, madem fiyatlarda ciddi bir artış eğilimi yok, madem dolar sabit kalıyor, on üç liraya düşmüş durumda, o zaman niye elektrik faturalarına bu faiz zamlar yapılıyor? Bir. İkincisi daha ötesi, bu elektrik dağıtım şirketlerinin sözleşmede verdiği sözler var. Yani bu özelleştirme sürecinde bir takım sözleri verdiler. Onun için biz aslında bugün değil yaklaşık iki yıldır, üç yıldır yüksek faturalar ödüyoruz.
Evet.
Bunlar ne yapacaktı? Altyapı çalışmaları yapacaktı. Elektrik tellerini yer altına alacaktı. Trafoları yenileyecekti. Yani modernize edeceklerdi. Bunun için de çok ciddi yatırım yapmaları gerekiyordu. Bu nedenle de birim fiyatta ciddi yükselişler yaşandı. Niye bunları indirmiyorlar? Şey, niye bunları yapmamışlar? E bunları yapmadılarsa zaten bu ihalelerin iptali söz konusu olması lazım. Yani bunların kamulaştırılması lazım.
Evet.
Bırakın kamulaştırmayı, indirim üzerine konuşup konuyu bambaşka bir tarafa çekiyorlar. Bırakın indirim indirimi. Tamam, biz artık onu kabul ettik.
İndirimi bırakın da bunlar bu yatırımlar niye yapmadı? Bu ihaleler niye iptal edilmiyor? Niye bu kişilere tazminat uygulanmıyor? Bu, bu bölgelerde özellikle Isparta'da insanlar hayatını kaybetti. E, reel sektör iş kaybetti, değil mi? Bu konuyla ilgili herhangi bir tazminat ödettirilecek mi bu şirketlere? Niye bunlar kayrılıyor? Bununla ilgili çıkıp cevap verilse ya.
Evet. Şimdi e, başka konuya geçelim istiyorum. O da e, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamaları. Aslında Sayın Nebati ve fiyat artışlarına karşı önlemler, yastık altı altınların finansal sisteme entegrasyonu ve K G F desteğini içeren paketi cumartesi, yani yarın açıklayacağını söyledi. Büyük bir katılımın olacağı da belirtilmişti. Bir burada sürpriz bekliyor musunuz diye soracağım. İkincisi, bugün bir televizyon kanalına katıldı, bir ortak yayına katıldı ve bilmiyorum izleyebildiniz mi? Çeşitli açıklamalar yaptı. Orada da Londra'nın muhteşem geçtiğini söyledi ve aynı aslında ifade belki de Nurettin Nebati ileride bu gözlerdeki ışıltıyla anılacak. Yatırımcıların gözünden anladığını söyledi, iyi geçtiğini. Sizin eminim fazlaca kaynağınız var. Sizce Londra nasıl geçti? Bu bir. İkincisi, yarın ne bekliyorsunuz?
Bence Londra fiyaskoydu. Onu söyleyeyim. Yani kim ne derse desin. Niye fiyasko olduğunu düşünüyorum. Londra iyi geçti madem, niye bize Londra'dan para gelmiyor? Niye İngilizler, niye Almanlar, niye Fransızlar? Londra finans merkezi. Niye Amerikalılar bizimle bırakın borç anlaşmasını, swap anlaşması yapmıyor? Hemen yalanladılar buraya gelir gelmez. Dediler ki işte e, orada biz aslında kültürel bir mesele demedik enflasyonla ilgili falan ama İngilizce metinlere baktığınız zaman, içerideki kaynaklara baktığınız zaman, Bloomberg'ün açıklamalarına baktığınız zaman, buradaki Bloomberg'den bahsetmiyorum, uluslararası Bloomberg'den bahsediyorum.
Hı hı.
Reuters'taki haberlere baktığınız zaman, İngilizcelerini çevirdiğiniz zaman neredeyse birebir bunun söylendiği görülüyor. Zaten o nedenle yatırımcı şok oluyor. Yani ne demek istiyorsunuz diyor. Enflasyon, şimdi bir yatırımcı eğer ki Türkiye'de ya da farklı bir ülkede yatırım yapacaksa ilk soracağı sorulardan birisi enflasyon olur. Enflasyonu nasıl yöneteceksiniz? Dünyada yüksek enflasyon var. Türkiye'de çok daha yüksek bir enflasyon var. Ama Türkiye'deki enflasyon dünyadaki enflasyonla ilintili değil. Zaten sizin kronik sorunlarınızdan birisi haline gelmiş ve kontrolden çıkmış. Yani nasıl yöneteceksiniz diye sorar ve bununla ilgili de mantıklı bir cevap bekler. E, mantıklı verecek bir cevabınız yoksa eğer işte böyle kültürel falan deyip üstünü örtmeye çalışırsınız ama oradaki yatırımcı bunu yemez. Hadi ben bunu geçtim. Yani bunu geçtim. Peki yalanladılar, biz de yalan olduğunu kabul edelim. Yani onların şöyle söylüyorlar. Zaten yalan demiyorlar. Bizi yatırımcı yanlış anlamış diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yatırımcı yanlış anlamış.
Hı hı.
Bizimkiler söylemiş. Bütün Türkiye seksen dört milyon uzan sizi yanlış anlıyor.
Yani siz sürekli yanlış anlaşılmaya meyilli açıklamalar yapıyorsunuz o zaman.
Evet.
Bir açıklamalarınızı ya da açıklama yaparkenki tavrınızı gözden geçirin.
Peki yarın ne bekliyorsunuz?
Yarın beklediğimden önce şunu söyleyeyim. Çok daha tehlikeli bir şey söyledi orada Sayın Nebati. Dedi ki biz kuru kuru düşüreceğiz. Hatta bu seviyelerde sabit tutacağız demeye getirdi. Ya kardeşim şunu sormak.
Aynı günde, aynı günde MÜSİAD'ın böyle bir talebi oldu değil mi?
Ya siz sabit kur sisteminde misiniz? Kambiyo rejiminde bir değişikliğe mi gittiniz? Nasıl oluyor da böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Yani hangi yatırımcı siz bunu söyledikten sonra sizin ülkenize gelip iş yapar, para getirir?